Selam arkadaşlar. Bugün Oğulcan'la maç yapacağız. <clears throat> Gelmiş bile. <clears throat> Bugün atıcıyı kullanmayı deneyeceğim. Evet, domuzun yerine atayım. Tamam. İlk defa binciyi kullanacağım. Aldığımdan beri hiç kullanmadım daha. Tamam, onlar şu an büyük bir hasar vermez. Dap. Abi yalnız tek hasar verdiği için bu. Ha, ikili alsın hadi bakalım mı? Yapma. Şu an tehlikeli gelecek bence. Ben yine riske girmeyeyim de. Verdi hasar artık ya. Boşuna bile attık o iskelet olsun. Tam kuleye vursun. İyi. Tamam. Hadi hadi hadi. Tamam. Oo, çok kötü hareket yaptı. Aha.
Evet arkadaşlar, şimdi eğer tekrar gelirse troll desteğiyle geleceğim. Aa, Yakup Kaş'ın 7. arenaya çıkmış. Ona da asıl desteğiyle geleyim. Hadi biz de yine maç tabii ki bizde. Abi neden beni görünce direkt ağlıyorsun? Ki beni yenmişliği de var. Boşuna attı ama. Oh yeah. Yeah ama durdurdu ya. Alırım orayı. Uf süper be. Tomruk etkisi yaratıyor bu da galiba. Az olsa da. İyi aldık orayı. <laughs> Hadi lan. Eyvah. Eyvah. Aa, hiçbir şey olmaz. Yeppi. Gelsin. O kuleyi de alayım bir an önce de. Aha.
O da iyi geldi de pek bir hasar da alamadı. Abi ne yaptım ya? Yanlışlıkla. Oo, iyi durdurdu bak. Aha, ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Hepsi gidecek mi? Oo. İyi bir kartmış. Şimdi birini bulabilirsem dondurma ediyorum. Neydi onun ismi? Buz ruhunu kullanacağım. Aha. Şansa bak. Dur dur. Işıkan benim denkimde bir rakip olduğu için ona destemle gideceğim. Bir saniye ya. Kullanıyorum lan. Ben normal savaşta da kullanırım belki. Yenebilir Işıkan beni ha. Bazen yenebiliyor çünkü. Aha. Ya böyle bir şey mi olur ya? <laughs> Bravo. İkimiz de aynı taktik yapıyoruz abi. Adam ooo bayağı azaltmış canını kulemin. Önüne yalnız dev atarsa kötü olur. Tamam. Aha, büyücünün vurmasını engelliyor ha. Tamam, alsın o kuleyi artık, saldım. Bu kuleye de hasar vermesin de. Amacım o. Valkür mü atacağım? Ha. Yenecek gibi mi geliyor? Au! Abi kazandı ya. Ben bunu bir daha davet edeceğim. Helal olsun ya.
Şanssızlık demeyeyim. Adam aldı iyi. Bir tane karakter değiştirip geleceğim. Şimdi yandan hadi. Ya, savaşa girmiş ya. Bir tane yok mu? Bu da kabul etmez şimdi. Arkadaşlar bugün yaptığımız maçların 3 tane yaptım. İkisini kazandım. Bir tane kayıp. O da Işık Ana. Helal valla. Kazanıyor çoğu zaman o. Da kupası düşük. Kaçtı o? Şimdi benim bu taşım 1174. Ne yapsam onunla? Gereksiz bir şey var mı ki harcayayım? Yok. O yüzden klasik mücadeleye giriyorum arkadaşlar. Neden yaptım ben de bilmiyorum da. Hadi bakalım, inşallah iyi bir sonuç alırım. Oğlum ben para çekmeden önce 10 iksiri, ay 10 iksir diyorum. 10 taşı acayip zor buluyordum var ya. Şu an bayağı israflı kullanıyorum çünkü. Aa, süper ya. Ya salma şunu bana ya. Üf. Bir sen eksiktin. Adamın yalnız seviyeleri düşük ha. Fark ettim. Tamam. Adamın seviyeleri çok düşük ya. Hadi. Adam yalnız düşük müşük de adam benden daha çok hasar almış şu an. Taç kulesi hasarı az bunda. Adamda çarpma var. Aa, bombacı vardı adamda. Da kullanmadı. Hadi bütün büyülerimiz elimizde şu an. Ne atacağım? Cadı atacak büyük ihtimal. Abi yapma şunu ya. Yapma şunu ya.
Tamam, gelsin abi. Ah, hepsi öldü lan. Ben neden bunu attım hiç fikrim yok. Olsun, hasar olsun. Ya. Bombacı koyma lütfen, bir saniye koyma. Şunu alayım koy. Tamam, sağ ol. Hadi hadi. Abi yapma ya. Adam iyi aldı. Ama vermem ben bu savaşı. Ne koyuyordu ki adam ben prens atınca? Ah! Oha! Aa, biraz daha geriye atsam. Üf, hadi. Abi ne yaptım ya? Büyücüye basmıştım ben hatta ki. Şu an alev topu yerine binicim olsa almıştım maçı şu an. Valkyrie mi o? Yes. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.